Yeniden merhaba arkadaşlar. Genom Biyoloji'de birlikteyiz. Ee, canlıların temel bileşikleri konusuna devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda inorganik bileşikleri anlatmıştık. Bu videomuzda organik bileşiklere geçiyoruz. Ee, tabii ki organikler, e, organik bileşiklerle ilgili öncelikle genel bir e, tanımlama yapacağız, bilgi vereceğiz. Daha sonra belki de günlük hayatta en çok tükettiğimiz organik e, bileşik karbonhidratları anlatacağız. Şimdi organik ne demek? Tabii ki inorganik bileşiklerde olduğu gibi yine canlının e, temel yapısını oluşturan bileşiklerden, temel e, bileşiklerden e, yapısına baktığınız zaman inorganiklerden farklı olarak bakın karbon, hidrojen, oksijen elementleri bir arada bulunuyor. Hatta bunun yanı sıra kükürt, fosfor, azot, magnezyum gibi elementleri de taşıyabiliyorlar. Arkadaşlar organikle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey canlı vücudunda sentezlenebilir, üretebilir. Ee, yani inorganikten farklı olarak doğadan hazır alacağız diye bir kaide yok. Şimdi organik maddeyi tabii canlılar inorganikten de üretebilir. Yine başka bir organik maddeden de. Burayı bir inceleyelim çünkü çok fazla karşımıza çıkıyor. Şimdi organik maddeyi eğer inorganik bir maddeden üretiyorsa biz bu canlıları ototrof diyoruz. Yani üretici. Çok dikkat çünkü çok sorulan bir kısım. Mesela inorganik madde dediğim nedir? Karbondioksit, su, su gibi inorganiklerden C altı H on iki O altı gibi glikoz, organik bileşik üretebiliyorlar. Demek ki bu olayı tüm canlılar değil sadece ototroflar yapıyor. Peki tüm canlılar ne yapıyor? Organikten organik madde üretebiliyor. Örnek verelim. Mesela amino asit gibi bir yapı taşından protein gibi bir polimer üretilebiliyor. Veya yağ asitinden nötral yağ üretilebiliyor. Bakın arkadaşlar burada Ö S Y M'nin kullandığı, soruda kullandığı cümle şu. Tüm canlılar kendine özgü kompleks organik bileşik üretebilir. Bakın ne gibi? Mesela D N A'mı üretiyorum organik kendime özgü. Kendime özgü protein üretiyorum. Kendime özgü depo madde, e, şeker, glikojen üretiyorum gibi. Demek ki canlılar organikten organik üretebiliyor. Bakın burada örnek vermişim. İşte bitkinin glikozdan nişasta, hayvanın kendine özgü glikojen sentezi gibi. Şimdi burada tabii organik genelde yapı taşı dediğim monomerlerden organik büyük kompleks madde yani polimer üretiliyor. Çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle. Burada önemli bir nokta arkadaşlar. Bu olaylar bir dehidrasyon sentezi olduğu için kesinlikle A T P harcanıyor. Burada yine, burayı da yine karşımıza <clears throat> soru olarak çıkaracaklardır. Şimdi Organik bileşikleri sentezlerken bakın dehidrasyon sentezi reaksiyonu ve hidroliz reaksiyonu olmak üzere iki tane reaksiyon karşımıza çıkacak. Dehidrasyon dediğim küçük moleküllerden, yani yapı taşlarından büyük moleküllerin oluşması ve açığa suyun çıkması arkadaşlar. Çok dikkat ve dehidrasyon kesinlikle A T P'nin harcandığı bir olay. Yağ sentezi, D N A, R N A sentezi, protein sentezi gibi. Hidrolize baktığımızda bakın bu da tam tersi, büyük moleküller suyun kullanılmasıyla daha küçük molekülleri yapı taşlarına parçalanıyor. Çok önemli. Hidrolizde biz kesinlikle A T P harcamıyoruz. Zaten bu iki olayda A T P üretilmiyor. Bunu zannedersem biliyoruz. Bakalım bir dehidrasyon, hidroliz şematik resimlere. Bakın basit organik madde dediğim mesela amino asitler, yağ asitleri gibi yapı taşları. Bakın buradan dehidrasyonla ne oluyor? Bunlar birbirine bağlarla bağlanıyor. E, kompleks organik madde üretiliyor. Ve tabii ki burada açığa su çıkıyor arkadaşlar. Veya bunun tam tersi büyük organik molekül aradaki bağların kırılmasıyla daha küçük yapı taşlarına ne oluyor? Parçalanıyor. Bakın monomerden polimerleşme, daha büyüğün oluşması, e, sindirimde bunun tam tersi. Şimdi organik bileşikler deyince öğrenciler tabii biraz karbonhidrat kısmında zorlanıyor. Çünkü biraz fazla alt başlığımız var. O yüzden şematik çalışmanızı tavsiye edeceğim. Karbonhidrat grubu yiyecekler arkadaşlar nedir? İşte kırmızı mercimek tutunda, bakın ekmek, işte fasulye gibi baklagiller, patates özellikle karşımıza çıkıyor. İşte pirinç, bulgur veyahut da makarna. Bakın muzu göstermiş. Muzda da yoğun olarak nişasta, karbonhidrat vardır. Şimdi bu gibi yiyecekler karbonhidratça zengin. Biz bunlara şeker grubu diyoruz. Maalesef günlük hayatta çok az tüketmemiz gereken, belki de bize en az yararlı olan yiyecek ama biz biraz fazlaca tüketiyoruz. Bu da tabii ki sonuçta fazla alındığında yağ olarak ne oluyor? Depolanıyor ve bu şekilde bizim hayatımızı maalesef olumsuz etkiliyor. Şimdi genel formülleri C H iki O N. Mesela hemen aklınıza C altı H on iki O altı glikoz gelebilir. Bakın N, iki N, O N şeklinde. Bunlar yapıya katılıyor arkadaşlar. Yapıcı, onarıcı. Ee, ne gibi? Hemen bir bakalım. Mesela hücre çeperinin yapısı selülozdur, şekerdir. D N A, R N A'nın yapısında e, ne vardır? Riboz, deoksiriboz dediğimiz küçük pentoz şekerler var. Mesela A T P dediğimiz çok önemli enerji molekülünün yapısında yine riboz, pentoz dediğimiz beş karbonlu şeker bulunuyor. Ee, enerji verici, hatta açlık anda biz bunu birinci dereceden enerji kaynağı olarak tüketiyoruz. Neden? Çünkü çok basit bir yapıları var. Bağlar glikozit bağı oldukça yıkımı kolay, çözülmesi kolay. Yine çok çok önemli, bakın ünlem koymuşum. E, karbonhidratları ben oksijenli solunumda yıktığımda arkadaşlar, parçaladığımda sadece karbondioksit ve su açığa çıkarıyorum. Bir proteindeki gibi amonyak açığa çıkarmıyorum.
Yapılarındaki bağ glikozit bağı, bunu da aklımızda tutalım arkadaşlar. Şimdi yapısındaki şeker sayısına göre biz bunları kaça ayırıyoruz? Ee, gruplara ayırıyoruz. Bakın monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler şeklinde. Mono zaten tek şeker, di iki şekerin birleşmesi, poli çok şekerin e, bir arada bağlanmasıyla oluşan daha büyük şekerler. Şimdi monosakkaritlere baktığımızda bakın burada çok dikkat gençler. Tekrar bir gruplama yapıyorum. Monosakkaritleri kendi arasında karbon sayısına göre bakın üç karbonlu triozlar, beş karbonlu pentozlar, altı karbonlu hegzozlar olarak gruplandırıyorum. Burayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tabii trioz dediğimiz çok karşımıza çıkmayabilir. Fosfogliseraldehit, bu daha ziyade on ikinci sınıf konusu, solunum fotosentezi karşınıza çıkacak bir şeker. Pentozları iyi tanımalıyız. Deoksiriboz, riboz. Hegzozlarda yine çok çok iyi bilmemiz gereken glikoz, fruktoz, galaktoz şeklinde. Disakkaritlerimiz maltoz, sükroz, laktoz. Polisakkarit de kendi arasında ikiye ayırıyorum. Depo edilen, yani enerji amaçlı kullanılan ve yapıya katılan yapısal polisakkaritler olmak üzere. Arkadaşlar enerji amaçlı kullandığım bitkisel polisakkarit nişasta, hayvansal polisakkarit glikojen, yapıya katılanlarda malumunuz selüloz ve kitin şeklinde. Şimdi bu şemaya hakim olursak zannedersem konuyu öğrenmekte çok zorlanmayacağız. Birinci olarak monosakkaritlerden başlayalım. Mono adı üzerinde tek şeker. Bunlar bizim en küçük şekerlerimiz. Biz bunlara yapı taşı monomer diyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar bunların yapısında glikozit bağı yok. En küçük yapı kesinlikle sindirilmiyor. Doğrudan kana, e, hücreye geçebiliyor. Direkt kana karışıyor yani, öyle diyelim. Şimdi alt başlık biraz önce dediğim gibi yapısındaki karbon sayısına göre biz burada triozları çok fazla anlatmayacağız. Pentoz ve hegzozlar. Bakın riboz, deoksiriboz dedik. Riboz kimin yapısına? R N A'nın, deoksiriboz D N A'nın yapısına katılıyor. Bakın ne kadar önemli ee, yapısal şekerler. Bunları biz kesinlikle enerji amaçlı kullanmıyoruz yapıya katıldığı için. Düşünsenize acil bir durum ve siz açsınız, D N A'nızı parçalıyorsunuz, içindeki şeker alıyorsunuz. Hani bu gerçekten hiç akıllıcı olmaz. O yüzden vücudumuz böyle bir şey yapmıyor. Hegzoz dediğim altı karbonlu şekerler. Bunlar glikoz, üzüm şekeri. Aynı zamanda arkadaşlar kan şekerimiz. Ö S Y M bunu sordu. Aşağıdakilerden hangisi insan ve hayvanlarda kan şekeri olarak görev yapar? Glikoz. Bakın. Bunun dışında fruktoz, fruko meyve sularından meyve şekeri, galaktoz, süt şekeri aklımızda kalacak. Genelde biz fruktoz ve galaktozu sindirim yoluyla kana alsak da bunları da ne yapıyoruz? Karaciğerde glikoza dönüştürüyoruz. Yani bizim kanımızda kimi görmek mümkün? Glikozu görmek mümkün arkadaşlar. Belli bir eşik değerinde. Şimdi birkaç önemli dipnotumuz var. Bakalım neler?
Bakın beş karbonlu şekerler kesinlikle yapıya katılıyor. Asla enerji amaçlı kullanmıyoruz. Bunlardan enerji üretmiyoruz. Ee, ikinci bir husus, altı karbonlu şekerlerimiz, bakın üçü de altı karbon hegzoslar dediklerimiz. E, fakat yapıları farklı. Biz bu şekerlere ne diyoruz? Birbirinin izomeri diyoruz arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki hocam nasıl yapıları farklı? Bakın mesela bunların yapıları, kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. O yüzden difüzyon hızları bile farklı. Bakın galaktoz en hızlı difüzyonla yayılan, sonra glikoz, fruktoz. Biz neden galaktozu kullanmıyoruz? Çünkü süt şekerini doğada bulmak zor. Vücudum neyi tercih ediyor? En kolay ulaşabileceği şekeri tercih ediyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi monosakkaritlere devam ediyoruz. Bakın M E P kitabında e, monosakkaritler karbon sayısı üç veyahut da yedi arasında diye ifade etmiş. Bunu da vereyim. Küçük bir tanıtma yapalım hemen. Glikozumuz bizim en önemli şekerimiz. Hücresel solunumda öncelikle biz glikoz kullanıyoruz arkadaşlar. E, ve tabii ki di ve polisakkaritlerin yapısına katılan da kesinlikle glikoz. Hatta polisakkaritleri sadece glikoz katılıyor. Kan şekerimiz dedik. Glikoz diğer organik yapı taşlarına dönüşebiliyor. E, ve glikozu biz kloroplastta fotosentezle üretiyoruz inorganik maddelerden. Bakın glikozun yapısına bakarsak altı karbonlu bir şeker. Şimdi fruktoza bakalım. En tatlı şeker meyve şekerleri malumunuz. Yine altı karbonlu bir şeker ama yapıları görüldüğü gibi farklı. Galaktozumuz, süt şekerimiz bitki ve hayvanlarda bulunuyor dedik. Bakın burası çok dikkat. Diyeceksiniz ki ama hocam galaktoz süt şekeri bitkide ne işi var? Ama bitkiler ne yapabiliyor? Fotosentezi üretebiliyor. Hatta kloroplastta bulunabiliyor. Buraya çok dikkat. Özellikle memelilerin sütünde fazlaca bulunuyor. Yine baktığımız zaman altı karbonlu galaktoz diğerlerinden çok daha farklı bir yapıya sahip. Yani yapılarında farklı bir dizilim var. Evet, geçiyorum. Bir de bizim e, riboz ve deoksiribozumuz vardı. İşte riboz A T P ve R N A'nın yapısına katıldığı için çok çok önemli. E, deoksiribozumuz e, R N A'daki ribozdan daha küçük. Neden? Deoksi. Bir oksijen eksik. E, bu da bizim D N A'daki şekerimiz. Aynı zamanda kromozomun yapısına katılıyor. Bakalım beş karbonlu şekerleri hemen görüyorsunuz. altı karbondan farklı olarak arkadaşlar. E, bakın e, buradaki oksijen sayıları mesela ribozda oksijen beş ama deoksiribozda oksijen dört. Hmm, çok önemli bir kısım diyor karikatürümüz. Evet, o bile fark etti önemli olduğunu. Geçiyorum disakkaritler. Arkadaşlar iki şekerler. Şimdi burada biraz üzerinde duracağız.
Nedir disakkarit? İki monosakkaritin tabii ki glikozit bağı ile bağlanması sonucu oluşuyor. E şimdi biz bunları birbirine bağlarken ne yapıyoruz? Bir sentez yapmış oluyoruz. Yani küçükleri birleştirip büyük üretiyoruz. O zaman mutlaka suyun açığa çıkması gerekiyor. Bakın şuradaki denklemde olduğu gibi hidrolizde bunları parçalama, yıkım. E, yıkım yapmak için de ne yapmam lazım? Suyu kullanıp büyükleri daha küçükleri parçalamam, bağları kırmam gerekiyor. Şimdi disakkarit yapısında iki şeker olduğu için kesinlikle sindiren, e, sindirilmeden doğrudan kana veyahut da hücreye geçemiyor. Yapısındaki bağların kırılması gerekiyor. Şimdi maalesef burada küçük bir ezber yapacağız arkadaşlar. Bakın buraya çok dikkat. Glikozlar iki bitkisel şeker birleştiğinde bakın dehidrasyon bir nolu olayla ne oluyor? Arpa şekeri dediğim maltoz. Yani yine bitkisel bir şeker elde ediyorum ve dehidrasyon su açığa çıkıyor. Geçiyorum, eğer glikozu yine bitkisel başka bir şeker fruktozla birleştirirsem, bakın meyve şekeri ile üzüm şekeri dehidrasyon sonucunda ne oluyor? Sükroz dediğimiz sakkaroz, yani çay şekeri. E biz bunu neyden elde ediyoruz? Şeker pancarından veyahut da şeker kamışından. Hatta şeker pancarı biliyorsunuz bizim e, ülkemizde yeteri kadar fabrika var. E, üretiliyor, çıkarılıyor. Kalorisi yüksek, kaliteli bir şeker ve yine su. Evet, son olarak da glikozu hayvansal bir şeker ne ile? Galaktozla birleştiriyorum. Laktoz dediğim yine hayvansal bir şeker. Süt şekerini elde ediyorum ve su açığa çıkıyor. Bu olaylar çok çok önemli. Bakın bilge beynimizde kesinlikle diyor. Buralar çok çok önemli. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tabii polisakkaritleri anlatacağız ama disakkaritlerle ilgili bir şey daha vermek istiyorum. Eğer sorularda bize e, su sayısı, bağ sayısını sorarsa ne yapacağız hocam der gibi olduğunuzu duyuyorum. Hemen bir açıklama yapalım. Şimdi arkadaşlar n eksi bir bizim su sayısı veya bağ sayısı formülümüz. Buradaki N nedir? Arkadaşlar monomer, yapı taşı sayısıdır. Şimdi mesela size dedi ki bir maltoz sentezi. Hemen bakıyorum, bir maltoz, iki glikoz. Bakın arada bir artı, yani bir bağ var. O zaman bir su açığa çıkacak. Şöyle düşünüyorum. Bir maltoz sentezinde n eksi birden iki tane monomer var. Bir tane e, biri çıkarırsam bir tane su açığa çıkıyor bakın gördüğünüz gibi. Yani bir maltozda bir su açığa çıkıyor. Katsayı kesinlikle bir. Eğer desek ki beş maltoz, o zaman ne olacak arkadaşlar? Bir maltozda bir su ise beş maltozda beş tane su açığa çıkıyor. elli tane sükroz dese elli tane su açığa çıkıyor. Peki bize şöyle dese mesela yirmi glikozdan sentezlenecek maltoz dese, maltozun sentezinde açığa çıkan su sayısı. Şimdi bir maltoz kaç glikoz arkadaşlar? iki glikoz. O zaman yirmi glikoz ne olur? on maltoz. Peki bir maltozda kaç su açığa çıkıyordu? bir su. O zaman on maltozda on tane su açığa çıkıyor. Yani bu hesaplamalar çok da zor değil. Evet, geçiyorum polisakkaritler. Hemen polisakkaritleri de özetleyelim. Şimdi poli çok demek, çok sayıda monosakkaritin yine glikozit bağıyla bağlanması sonucu ortaya çıkıyor. Arkadaşlar önemli olan bir nokta, buradaki yapı taşı glikoz. Yani sadece glikoz. N tane glikoz birleştirerek polisakkarit ve N eksi bir tane su. Mesela bin tane glikozdan oluşan bir polisakkaritin sentezinde açığa çıkan su sayısı derse bin eksi birden dokuz yüz doksan dokuz tane su açığa çıkmış oluyor. Bakın burada glikoz moleküllerinin de nasıl birbirine bağlandığını görüyorsunuz. Glikoz bağlarını e, burada göstermiş. Şimdi büyük bir madde olduğu için kesinlikle sindirmeden kana hücreye geçemiyoruz. Geçemiyor arkadaşlar. Yapısında tek çeşit monomer, o da e, e, glikoz var. Yapıya katılabiliyor. Yapısı olarak e, mesela işte selüloz, kitin gibi e, birazdan anlatacağız. Veyahut da depo edilebiliyor. Neden? İleride enerji amaçlı kullanabilmek için. Şimdi bu yılın Ö S Y M sorusu iki bin yirmi bir arkadaşlar ne diyordu? İşte polisakkaritlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan nedir? Yapı taşları hep glikoz olmasına rağmen arkadaşlar tabii ki glikoz sayısı biri bin, biri bin beş yüz olabilir. Bunların bağlanma biçimi mesela bazılarında beta glikozit bağı var, bazılarında glikozit bağı var. Bir de konumları farklı olabilir. Mesela glikoz bazılarında dümdüz zincir şeklindeyken bazılarında gördüğünüz gibi ağaç dalı şeklinde dallanmalar yapabilir. Buraya dikkat. Şimdi biz polisakkaritleri kendi arasında e, depo ve e, yapısal şeker olmak üzere ikiye ayıracağız. Biraz önce söylemiştik. Bakın nişastamız bitkisel depo polisakkarit, glikojenimiz bit, e, hayvansal depo polisakkarit, selüloz bitkisel yapı maddesi, kitin hayvansal yapı maddesi şeklinde. Selüloz bakın düz zincir şeklinde glikozlar bağlanmış. Nişasta da e, düz zincir veyahut da dallanmış olabilir amiloz, amilopektin ve glikojen de oldukça fazla dallanmış bir durumda. Evet, şimdi bunları hemen kısaca açıklamaya çalışalım arkadaşlar. Tanımak gerekiyor. Şimdi nişasta bitkisel bir polisakkarit. Glikoz bitkideki e, glikozun bitkideki depo şekli diyebiliriz. Nasıl oluyor peki? Bitki fotosentezle e, glikozu üretiyor ve bu glikoz bakın kökte, toprak altı gövdesinde, tohumda ve meyvenin içinde lökoplast dediğim organellerde ne oluyor arkadaşlar? Nişasta olarak depolanıyor. Dolayısıyla niye?
dersek, e, glikoz şeklinde depolasak ne olacak? Yoğunluk çok fazla artacak. Ozmotik denge bozulacak. Ozmotik dengeyi korumak için nişastaya çeviriyor arkadaşlar. Şimdi nişastanın özelliklerine bakarsak enerji amaçlı insanlar ve bitkiler ve hayvanlar kullanabiliyor. Ee, şimdi burada tabii bizim sindirim kanalımızda birazdan ifade edeceğim. Suda az çözünüyor arkadaşlar. Ee, iyotla e, ne oluyor? Ayraç, Lugol'le mavi siyah bir renk veriyor damlattığınızda. Bakın dallanmış e, amilopektin veyahut da düz zincir amiloz şeklinde olabiliyor. Ee, burada önemli bir nokta, lütfen çok dikkat. Bakın hayvan hücreleri nişasta sentezi yapamaz. Hücrenin içinde nişasta sindirilemez. Ama M E P kitabımızda hayvan hücrelerinde de nişastanın olduğundan bahsetmiş. Bunu da yine dikkate alırsanız soru çözerken iyi olur arkadaşlar. O noktayı ben de çok anlamış değilim. Çünkü yıllardır söylediğimiz bir şey, hayvan hücresinde nişasta olmaz, nişasta sindirme olmaz şeklinde. Şimdi bakın, ancak insan ve hayvanların sindirim kanalında lütfen çok dikkat. Kahvaltıda poğaça yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz. Bunlar hep nişasta. Ve bu nişasta sizin sindirim kanalınızda ilerliyor. Dolayısıyla insan ve hayvanda derse nişasta bulunuyor. Ama insan ve hayvan hücresinde var mı derse burada biraz dikkat ediyoruz. Bakın M E B'in ifadesi, nişastayı sindiren enzimler hem bitkide hem hayvan hücrelerinde bulunur. O yüzden bu cümleyi ne yapacağız? Dikkate alacağız. Çünkü son söz ne olursa olsun arkadaşlar kimin? Tabii ki M E P kitabının. Buna dikkat. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Selülozdan önce, önce gerçi depo polisakkaritleri anlatalım isterseniz. Ne yapalım? Glikojeni anlatalım önce. Hayvansal e, depo polisakkarit. Şimdi oldukça renkli bir sayfa. Glikojen hayvansal polisakkarit. Bakın çok dikkat, sürekli karşınıza çıkacak. Hayvanlarda, mantarlarda, bakterilerde, arkelerde ve cıvık mantarlarda glikozun depo şekli, bu bilgi karşınıza çıkacak. Peki insan ve hayvanlar bunu nerede depoluyor arkadaşlar? Karaciğerde ve kas hücrelerinde ne yapıyor? Glikojen olarak depoluyor. Peki acil durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Acil durumda karaciğer ve kas hücrelerindeki glikojen glikoza yıkılabiliyor. Ama burada çok dikkat. Acil durumda kas o glikozu glikoz fosfat şeklinde bağlandığı için kana vermiyor. Kendisi kullanıyor. Biz karaciğerdeki bakın glikojeni acil durumda glikoza çevirerek ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani glikoz deyince, glikojen deyince aklınıza karaciğer gelecek. Çünkü bizde şeker karaciğerde depolanıyor.
Ee, tabii bu glikojenin glikozla yıkımı insan hayvanlarda hücrenin içinde de hücrenin dışında da gerçekleşebiliyor sindirim kanalında. Bilmemiz gereken suda az çözünür dedim ama nişastadan daha iyi çözünür. Buna çok dikkat. O yüzden suda çözünür desek de yeter. Yapısı çok çok dallanmıştır. Ağaç dalları gibi biraz önce gösterdim. Arkadaşlar iyotu damlattığımızda tuğla kırmızısı veya kahverengi renk oluşumu gözleniyor. Ee, bir de insan ve hayvanlar glikojeni ne yapıyor? Tabii ki enerji amaçlı kullanıyor. Evet, gelelim daha yeşil bir sayfaya. Ne dedim? Ee, şimdi selülozu anlatırken tabii ki sayfamız biraz daha yeşil olsun istedim. Çünkü selüloz deyince aklınıza tabii ki bitki geliyor. Çünkü bitki hücreleri ne yapıyor? Selülozu sentezliyor. Yani selüloz tamamıyla bitki özgü bir madde. Şimdi hemen karşıma ne çıkıyor? Bakın bir bitki hücresi ve çeperi arkadaşlar. Bitkilerde çeper selüloz yapıdadır ve selüloz liflerinden oluşur. İşte şu selüloz liflerinden bir tanesini inceleyip açacak olursak bakın yaprağın yüzeyi, çeperin yüzeyi. Bakın glikozların dümdüz zincir şeklinde bağlanarak bu lifleri oluşturduğunu göreceğiz ve çok çok dayanıklı, bakın çok güçlü bir karikatürümüz var burada. Diyor ki ben de selüloz gibi çok dayanıklı olmak istiyorum. Suda hiç çözünmüyor arkadaşlar. Ee, çok düz bir zincir yapısına sahip. Yapısı dayanıklı dedik. Neden? Çünkü diğerlerinden farklı olarak beta glikozit bağı var. Buna çok dikkat. Ancak bu bağı bazı bakteriler ve bir hücreliler sindirebiliyor ve bu bakterileri sindirim kanalında, midesinde bulunduran e, bazı otçul memeliler, e, otçul kuşlar ve hatta termit dediğim e, bakın çizgili karıncalar e, bunun sindirimini yapabiliyor. Yani bakteriler doğrudan yaparken diğer otçul memeli kuş ve termit dolaylı yoldan yapıyor. Tabii sindirimi zor. E, otçular için önemli bir besin kaynağı. O yüzden bunu tüketmek zorunda. Şimdi önemli bir nokta, insan ve hayvanlarda selülozun sindirimi arkadaşlar yok. Yani bazı hayvanlar dışında yok. Yani insan selülozu sindiremiyor. E, fakat hani hep bize diyorlar ya diyetisyenler, bol selülozlu gıdalar, işte çavdar, e, buğday, siyez, e, arpa, yulaf tüketin diyorlar. Tam buğday ekmeği neden? Çünkü bunların içindeki selüloz bağırsağı uyarıyor ve bağırsakları çalıştırıyor. Kaygan bir mukoza tabakası oluşmasını sağlıyor. Tokluk hissi veriyor ve çalışan bağırsak kesinlikle kanser olmaz inşallah arkadaşlar. Bakın bu da önemli bir bilgi. Yeryüzünde kütle olarak en fazla bulunan şeker neden? Çünkü bitki ve algler tarafından üretildiği için. Evet, son olarak gelelim kitin. Yapısal polisakkarit.
Bakın yapıya katılıyor, enerji amaçlı kullanılmıyor. Dan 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 çok önemli bir nokta. Azot taşıyan tek şeker. Çünkü karbonhidratlar bakın sadece karbon, hidrojen, oksijen taşır. Ama bu azot da taşıyor. Selüloz gibi suda kesinlikle çözülmüyor. Ancak dokularda çözülüyor. O yüzden arkadaşlar ameliyat ipliği olarak kullanabiliyoruz. Neden? Ameliyat yarısı iyileşince ipler kendiliğinden dokuda çözünerek, çözünerek düşüyor. Ama suya attığınızda suda çözülmüyor. Bakın burada işte kitinle üretilmiş bir ameliyat ipliği. E, saf kitin çok yumuşak ama böceklerdeki kitin çıtır çıtır. Niye? Kalsiyum karbonat yapıya katıldığı için sertleşiyor arkadaşlar. E, yani kitin genel olarak çok esnek ve dayanıklı bir yapı. Aynı zamanda yumuşacık mantarın çeperinde de yine kitin bulunuyor. Yapısı çok karmaşık arkadaşlar. Bakın oldukça farklı bir yapı var. Mesela glikoz zincirlerinin dizilimi hakikaten çok farklı bir böceğin bakın dış iskeletinden bir parça kesit alınmış. Yani diğer polisakkaritlerden oldukça farklı. Evet, burada bitiriyoruz videomuzu. Umarım verimli olmuştur arkadaşlar. Ee, bu konuyu yazarak ve çizerek şematik çalışırsak çok daha iyi olacak. Beğendiyseniz like atarsanız, yorum yaparsanız e, ve abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.